Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir haberle karşınızdayız. Koronavirüs tedavisi gören eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş'ın diyalize bağlandığı bildirildi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin eski başkanı Kadir Topbaş, 16 Kasım'da kaldırıldığı özel hastanede koronavirüs tedavisine başlanmış ve 25 Aralık'ta entübe edilmişti. Sağlık durumu ciddiyetini koruyan Topbaş'ın diyalize bağlandığı öğrenildi. Biz Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Topbaş'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi koronavirüs önlemsizliğe, tedbirsizliğe gelmiyor. Lütfen her zaman dediğimiz gibi maske, mesafe ve hijyen kurallarına lütfen riayet edelim. Evlerimizde kalmaya özen gösterelim. Ellerimizi dışarıdan geldiğimizde 20 saniye yıkayalım ve maskesiz lütfen dışarı çıkmayalım. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.